Ya, öyle işte Şevket. Kardeşim benim için üzülürken ben öyle durdum, boş boş seyrettim. Hiçbir şey diyemedim yani.
Elinden başka ne gelecek ki kardeşim?
Gelmeli ya. Benim elimden bir şey gelmeli. O benim için üzülürken ben sanki hiçbir şey yapmayıp böyle boş boş dolaşıyormuşum gibi geliyor.
E ne yapacağız? Var mı kafanda bir çözüm?
Olmayacak abi böyle. Gideceğim söyleyeceğim artık yeter.
Kardeşim bak bunu daha önce konuştuk seninle. Deli Kenan duyarsa o zaman ne olacak? Ne yapacaksın?
Bilmiyorum Şevket. Bir çaresini bulacağım işte. Benim biraz yalnız kalmam lazım. Kusura bakma.
Kardeşim.
Yok bir şey, iyiyim tamam merak etme. Ha. Hoca nasıl? Oğlum boş boş bakma. Basit bir şey sordum. Hoca nasıl? Bir cevap ver ya.
İyi yatıyor. Turp gibi yani. Sorun yok.
İyi ya hiç olmazsa o iyi olsun da.
Vallahi şu durumda söyleyemezdim yani.